Ormanda güneş doğuyor. Kuşlar ötüyor, ağaçlar rüzgarda sallanıyor. Her şey huzurlu. Güçlü ve görkemli bir aslan ağır adımlarla ilerliyor. Büyük bir ağacın gölgesine uzanıp gözlerini kapatıyor. Minik bir fare ormanda yiyecek arıyor. Çevik hareketlerle sağa sola koşuyor, etrafı merakla inceliyor. Fare oyun oynarken farkında olmadan aslanın sırtına tırmanıyor. Eğlenerek zıplıyor ve kuyruğuyla oynuyor. Aslan aniden uyanıyor. Kocaman pençesiyle fareyi yakalıyor ve ona öfkeyle bakıyor. Fare korkuyla titriyor. "Beni bırak, belki bir gün sana yardım edebilirim," diye yalvarıyor. Aslan kahkahalar atıyor. "Sen mi bana yardım edeceksin?" diyor ama fareyi serbest bırakıyor. Ağaçların arasında avcılar büyük bir ağ kuruyor. Sessizce bekleyerek tuzaklarını yerleştiriyorlar. Aslan yürürken aniden havaya çekiliyor. Büyük ağ onu sıkıca sarıyor. Kükreyerek yardım istiyor. Ormanda dolaşan fare bir anda duruyor. Uzaklardan gelen aslanın kükremesini duyuyor. Fare hiç düşünmeden koşmaya başlıyor. Küçük ayaklarıyla hızla dalların üzerinden atlıyor. Fare ağın yanına geliyor ve güçlü dişleriyle ipleri kemirmeye başlıyor. Aslan dikkatle izliyor. Sonunda ağ kopuyor. Aslan yere düşüyor ve derin bir nefes alarak özgürlüğüne kavuşuyor. Aslan minik dostuna bakıyor. Başını eğerek "Bana gerçekten yardım ettin," diyor. Aslan ve fare yan yana yürüyerek ormana doğru gidiyor. Artık ikisi de dost olmuştu.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.